Değerli canlar, cümle canlara aşk ile. Bugün Aleviliğin birlik ve beraberlik olması gerektiği üzerine bir iki kelam etmek istiyoruz. Alevilik elli yıldan beri kırsal kesimden, kırsal kesim yaşam biçiminden çıkmış ve şehirlere, metropollere, dünyanın her tarafındaki köşelere dağılmış durumda. Birlik ve beraberliğimizi korumak için bir şeyler yapmamız gerekiyor. Bunun için ulularımızın bize söylediği bir olalım, iri olalım, diri olalım söylemini hayata geçirmemiz gerekiyor. Bunu hayata geçirmek için Alevilerin, yani bizlerin yapması gereken beş tane ana birlik var. Bu birliği sağlamamız gerekiyor. Yolakların ayrılıklarını bir tarafa bırakarak bunu yapmamız gerekiyor. Bunların başında inanç birliği geliyor. Biz inancımız ne? O inancın ilkeleri, o inancın belirlediği e, şartlara göre nasıl yaşıyoruz? Bunun için bir inanç birliği gerekiyor. İkincisi, şu anda darmadağınık durumdayız ve gelecekte Aleviler nasıl bir toplumsal yaşam hayal ediyor? Bu toplumsal yaşamın içerisinde doğa ve doğadaki diğer canlılarla birlikte nasıl bir yaşamı, ortak nasıl bir e, toplumsal yaşamı hayal ediyor? Bunun için de bir ütopya birliğine, gelecek birliğine ihtiyacımız var. Gelecek birliğinin yanında tarih birliğini de bizim hesaba katmamız gerekiyor. Yani Aleviler tarihi ne zaman başlar? Aleviler geçmişi nedir? Bu konuyla ilgili kafamızda netleştirmemiz gereken bir ortak tarih birliğine ihtiyacımız var. Artık her birimiz, cümlenin başında da söylediğim gibi, dünyanın dört bir tarafına saçıldık ve bir araya gelmemiz gerekiyor. Bir araya gelirken iki önemli birliği hesaba katmamız lazım. Bunlardan birincisi, yani toplam beş birlikten dördüncüsü mekan birliği. Biz hangi mekanlarda bir araya gelmemiz gerekiyor? Beşincisi de zaman birliği. Bu mekanlarda hangi zamanlarda bir araya gelmemiz lazım? Bunun için bir takvim birliğine, zaman birliğine, özellikle takvim birliğine ihtiyacımız var. Ben bugün İnanç birliği üzerine bir iki söz söylemek istiyorum. Aklımın erdiği okumalarım ve e, büyüklerimizden dinlediğim şeylere dayanarak e, anlatmak istediğim bir inanç birliği. Değerli canlar, üzerinde yaşadığımız coğrafyada tarihin derinliklerinden beri gelişmiş olan iki tane inanç birliği var. Bu inanç birliklerinden bir tanesi vahdeti mevcut. Aleviliğin de içinde olduğu vahdeti mevcut. Yani bugünlerin deyimiyle varlığın birliği, varlıkların birliği, varlığın birliği. Bir diğeri de vahiy inançlar. Yani kitabi inançlar, yani İbrahimi inançlar, yani semavi dinler dediğimiz diğer inançlar. Bu inançların, yani semavi inançların tarihi belli. İlk peygamber e, Musevilerde oluştu. iki bin yedi yüz yıl önceden itibaren tek tanrılı dinlere e, insanlık tarihi bu coğrafyada tanıştı. Ondan sonra iki bin yıl sonra e, Hazreti İsa kültü ve Hazreti İsa inancı, Hristiyanlık e, hayata geçti. Ondan bir altı yüz yıl sonra da İslam inancı, Müslümanlık hayata geçti. Ama Aleviler hangi tarihlerde hayata geçtiği, onu tarih birliğinde anlatmaya çalışacağım. Bizim içinde bulunduğumuz vahdeti mevcut, yani varlığın birliği inancının varoluşçuluktur. Nasıl var olduğu konusunda bize ulularımız ve bilimsel veriler şunu anlatıyor. Milyarlarca yıl önce sonsuzluk evreninde var olan bir ışık patlamasından güneş sistemi vücuda geldi. Güneş sisteminin içerisinde var olan diğer uydularla birlikte dünya hem güneşin çekimi hem de kendi etrafında döne döne soğumaya başladı. Bu soğumanın sonucunda Alevi literatüründe dört kapı dediğimiz dört element meydana geldi. Isı, hava, su, toprak. Alevilerin dört kapı dedikleri e, kapılar, maddeler bunlardır. Zaman içerisinde bu dört elemanın, elemenin, elementin, dört kapının muhtelif oranlarda, muhtelif zamanlarda, muhtelif şartlarda birleşmesiyle Ve zaman kervanında bu birleşmelerin gelişimiyle bugün yaşadığımız dünyadaki var olan her şey hayata geçti. O nedenle biz insanlar, tozlar, zerreler, hayvanlar, bitkiler, çiçekler, böcekler, her şey, dünyada var olan her şey aynı cevherden gelmedir. Aynı cevherden geldiği için de yaşam konusunda hepsi eşit değerdedir. Eşit değerdedir. İnsanlar da e, doğada var olan diğer canlılardan farklı değildir. İnsanlar da ırkına, diline, dinine, cinsine, e, sınıfına bakmaksızın bütün insanlar eşittir. Hiçbir insan bir başkasından daha ulu, daha asil, daha e, yüksek değildir. Olamaz da. Ulu olmanın yolu doğadaki varlıkların hakça yaşamına verdikleri katkıyla olur. Aleviliğin inancı budur. Bu inanç toplumsal yaşamımızın merkezine, nirengi noktasına alınarak insanların eşitliği ve doğadaki her canlıyla birlikte hakça yaşamayı merkeze almaktır. Gelecekte kuracağımız e, ütopyada bu merkezden hareket ederek gerçekleştirilmeye çalışılır. O nedenle ha Aleviliğin hangi coğrafyasında, hangi şehrinde, hangi metropolünde yaşayasak yaşayalım, hangi ocaktan, hangi dergahtan beslenirsek beslenelim, bu ana nirengi noktasında toplumsal yaşamımızı, dünyadaki varlıklarla birlikte ortak yaşamımızı gerçekleştirmek ve bu inanç birliği etrafında toparlanmamız gerekiyor ki bugün dünyayı kan gölüne e, haline getiren ve doğadaki her varlığı kendi çıkarları için tahrip eden, ortadan kaldıran zihniyete karşı e, güçlü olalım, iri olalım, diri olalım. O nedenle inanç birliği bizim olmazsa olmamızdır, olmazımızdır. Değerli canlar, bir sonraki videoda gelecek Ütopya Birliği'ni anlatmak üzere. Hepiniz sağlıcakla kalın. Aşk ile.